Merhabalar VIP Loncası, ben Dejavu, ismim Ahmet. Öncelikle şunu söyleyeyim, tek bir video ile çok şey anlatmak yerine her konu için bir video çekmek istiyorum. Daha net anlaşılabilmesi için, gerektiğinde bulunabilmesi için videoya o konuyla alakalı başlık atacağım zaten, gerektiğinde bulunsun diye. Bu videoyu çekip atma sebebim loncamda bulunan kişilerin, yani sizlerin oyunda bazı kişilerin bilmediği şeyleri anlatmak. Oyunda profesyonel değilim belki ama bir takım yanlışlar yapa yapa bir takım şeyleri öğrendiğimi düşünüyorum. Hani görüyorum da bazen hala bilinmeyenler var. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle. Burada bazı şeylerden aklıma geldikçe parça parça video atacağım. Zaman buldukça tabii ki. Sonuçta ben de bir çalışanım, çoğumuzun olduğu gibi. Fazla uzatmadan bilinmeyen bir takım şeyler için ufaktan başlayayım. Çantada birçoğumuzun ya da bazılarımızın diyeyim, birçok güçlendirici kıvılcım var. Fakat kutsama cevheri yok. Nasıl level atlatacağız, nasıl ekleme yapacağız ekipmana diyoruz bazen. Ben bunu çok geç öğrendim. Belki de pek zamanım olmadığı içindir. Sonuçta DC kullanan biri değilim. Ve bu iş böyle yapılır diyen birisi olmadı haliyle. Şöyle başlayalım. Buradan kutsama cevheri ve kutsama cevheri şu arkadaşlar. Pardon, güçlendirici kıvılcım. Kutsama cevherimiz de bunlar. Şimdi arkadaşlar bende 30.000 tane vardı şu güçlendirici kıvılcımdan. Hep birikiyordu lan diyordum, bunlar ne işe yarıyor bu kadar çok. Habire geliyor her yerden. Her neyse daha sonra otomatik arıtmaya tıkladım. Daha önce hiç tıklamamıştım. Orada kutsama cevheri olmadan da otomatik arıtma yapabiliyorsunuz ve arka arkaya 2 level 3 level atlayabiliyor. Şöyle oluyor. Zannedersem 10 levelden sonra 17'ye kadar kutsama cevheri kullanılıyor ya da 13 levelden 17'ye kadar, emin değilim şu anda. Ama belli başlı bazı kademeler var. Bende şu an bir tane 13 kalmış burada. Onu deneyeceğim. Eğer 15 olursa 15'ten 17'ye kutsama cevheri kullanmadan geçiş yapacağım. Ben 5 levelden sonra tamamını kutsama cevheriyle 17 level yaptım. Sayılır hemen hemen. Birkaç tanesi hariç. Şöyle yapalım.
Evet, başarısız oldu. Eğer 15 level olsaydı 15 levelin altına düşmeyecekti kutsarken. Yani hatalı olduğunda, başarısız olduğunda düşmeyecekti. 17 levele kadar kutsama cevheri olmadan geçiş yapacaktık. Ama bu defa olmadı. Şu şekilde göstereyim onu da. Otomatik arıtma diyoruz. 15 levelle cevherle geldikten sonra şurayı 17 yapın. Tamam deyin. Onayla dediğinizde otomatik arıtmaya başlayacak. 15 level olduğu için de 15 levelin altına düşmeyecek. 17 level olduğunda da ise otomatik olarak duracak. 18 yapmayı denemeyin. Ben 10K güçlendirici kıvılcım kullandım. 18 olmuyor arkadaşlar. O yüzden 17 ideal. 15-17 arası. Daha düşük seviyelerde arıtma başarı oranı daha yüksek. Şu an başarı oranı %18. Tabi bu 15 level olduğunda %10'a kadar düşüyor. Yani bu videoda bunu anlatayım istedim. Bu arada ben loncam için çekip attım bu videoyu. Ama tabii ki YouTube üzerinde bu oyunu oynayan binlerce Türk kardeşlerimiz var. Onlarda da faydası olur diye düşünüyorum. Tabii ki bilmeyenler için, bilenler zaten biliyor. Bunu zaman zaman vakit buldukça video atacağım. Bu ilk video olsun. Genelde boş muhabbet yaptım bilgiden çok ama ilkin günah olmaz derlermiş. Kısacası kolay gelsin VIP loncası. Seviliyorsunuz, hoşça kalın.